Her şeyin içi boşaltılıyor bilinçli olarak ve değersizleştiriliyor. Bunlardan biri de eğitim sistemimiz. Biliyorsunuz ÇEDES kapsamında ÇEDES diye e, tuhaf bir sistemle öğrencilere farklı bir görüş dayatılmaya çalışılıyor. Yani gittikçe laiklikten kopuyor eğitim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca lise çağındaki gençlere şimdi de Kuran eğitim merkezleri açılıyor ve bu açılmaya ilişkin yönetmelik dün baya baya resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi bile. Bu merkezlerde müfredatı Diyanet belirleyecek. Düşünebiliyor musunuz olacakları? Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bu uygulamanın anayasaya aykırı olduğunu söyledi.
Olmak, çocukların sahibi olmak anlamına gelmez. Bugün okullarımız ve eğitim ortamlarımız maalesef ki Diyanet'in tarikat ve cemaatlerin adeta fiili işgali altında.
Laik ve bilimsel eğitimin içi A K P iktidarı eliyle her geçen gün boşaltılırken gerici ve dinci eğitim meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Bu defa da Diyanet İşleri Başkanlığı'nca lise çağındaki gençlere yönelik Kuran eğitim merkezleri açılmasına ilişkin yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Ama bugünkü siyasi iktidarın Cumhuriyet'in öğretmenlerine değil, kendisine yakın olan tarikat ve cemaatlere ve Diyanet'e bu görevi vermek istediğini görüyoruz.
Kuran eğitim merkezleri doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı olacak. Müfredatı da doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenecek.
Siyasi iktidar kendi ideolojisine uygun nesil yetiştirmek için Diyanet'i, tarikat ve cemaatleri görevlendirmiş durumda.
Yurt ve pansiyonlar da Diyanet İşleri Başkanlığı onayıyla açılabilecek. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bu uygulamaların anayasaya aykırı olduğunu söyleyerek A K P iktidarına tepki gösterdi.
Bu yapılan uygulamalar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, laik ve bilimsel eğitime, eğitim bilimleri ve pedagojiye aykırıdır.